Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Mayıs ayına ilişkin nakdi ücret desteği ödemelerinin bugün başladığını açıkladı. Ödemelerin bugünden itibaren hesaplara yatırılmaya başlandığını açıklayan Bakan Selçuk, koronavirüsle mücadele sürecinde ödemelerin banka hesapları üzerinden yapıldığını anımsattı. Sistemde I B A N bilgisi eksik veya hatalı olanların ödemeleri ise P T T aracılığıyla yapılıyor. Bakan Selçuk yazılı olarak yaptığı açıklamada on beş Mart iki bin yirmi tarihinden sonra iş akdi feshedilen ancak işsizlik ödeneğine hak kazanamayan işçiler için nakdi ücret desteği ödemeleri bugün yapılmaya başlanıyor. Yoğunluğu önlemek amacıyla aldığımız tedbirler doğrultusunda işverenler tarafından ücretsiz izne ayrılan ve kısa çalışma ödeneğinden yararlanamayan işçilerimizin nakdi ücret desteği ödemelerini ise T C kimlik numaralarının son hanesi sıfır, iki ve dört olanlara dokuz Haziran'da, altı ve sekiz olanlara ise on Haziran'da ödemelerini gerçekleştireceğiz ifadelerini kullandı.